Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün 5 dakikada yapabileceğiniz güzel bir humus tarifi vereceğim. Hemen başlayalım. Akşamdan ıslattığım nohutlarımı düdüklü tencerede haşladım. Bir su bardağı nohutumu rondoma alıyorum. Bir çay bardağı tahin ilave edeceğim. Bir çay kaşığı tuz, tam doldurmadım. Yine bir çay kaşığı kimyon. Humusa çok yakışıyor kimyon. 4-5 yemek kaşığı su katıyorum. Şöyle 2-3 tane sarımsağım var. Doğramadım, direkt attım. Rondodan çekeceğim. Ve yine 6-7 damla da limon suyu katıyorum. Bu kadar. Hemen humusumu rondodan geçireceğim. Çok güzel bir meze. Denemenizi tavsiye ederim eğer hiç yapmadıysanız. Biz çok severek tüketiyoruz. Evet, humusum hazır. Bakın hemen kıvamını göstermek istiyorum. Özellikle balığın yanında humus mezesi çok güzel gidiyor. Şimdi ben bunu biraz daha lezzetlendirmek için minik güveçlerime koyacağım. Ve fırına göndereceğim. Hemen güveçlerime, humuslarımı koyuyorum. Aynı zamanda çok da besleyici. Biliyorsunuz balığın yanında tahin mutlaka tüketmemiz gereken bir besin. Evet, küçük bir borcamım var. Borcamıma yerleştirdim. Biraz da tepsime su koyuyorum. Güveçlerim çatlamasın diye. Şöyle bir iki bardak kadar ya da bir bardak yeterli. Üzerine şöyle zeytinyağı gezdiriyorum. Biraz da diğerine. Ve kırmızı toz biber gezdireceğim. Bu da humusu çok güzel bir lezzet katıyor.
Evet, 200 derecede 15 dakika bekleteceğim humuslarımı.